Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta kendi sayfamdan Zafer Sarıkeçe olarak bir açıklama yaptım. 23 Nisan nedeniyle asılan Keşan Belediyesi'ndeki o küçük Atatürk fotoğrafını bir partinin fotoğrafını bana göndermek suretiyle bir ricada bulundum. Sayın Başkanım dedi, bu fotoğraf Keşan Belediyesi'ne yakışıyor mu? Ben de bunu gelmeden ama bir takım yerlerde mesaj vermek suretiyle bu paylaşımı yapma gereği hissettim. Doğal olarak ben de bu vatanın evladıyım. Biz de bu vatanın bir insanıyız. Bırakın siyasi parti. İnsanlar hatasını görüp hatasından ders alıp belki bir özür dileme yerine olayın boyutlarını aldılar. Ne hikmetse bu iş Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Recep Pekcan Başkanıma kadar yürüdü. Nasıl yürüdü onu da bilmiyorum. Siyasi partilerin camlarındaki bayraklarına kadar tek tek fotoğraflamak suretiyle, bazı siyasileri afiş etmek suretiyle, işte dükkanlarının vesaire ofislerinin resimlerini göstermek suretiyle saçma sapan yerlere çektiler. Siz her ne kadar Keşan'ın belediye başkanı da olsanız sonuç olarak 20 küsur oyla bu göreve geldiniz. Yani size oy vermeyen çok geniş de bir kitle var. Bunu unutmayı hatırlatmak istiyorum. Size bu şehri yönetme hakkı verdiler İnsanlarımızın oylarıyla. Bize de muhalefet etme görevi verdiler. Yani denetleyin, gerekli gördüğünüz yerde uyarın, takipçisi olun dediler. Herkes işini yapacak, o da işini yapacak, biz de işimizi yapacağız. Bizim görevimiz, halk bize muhalefet demişse biz de muhalefet etmenin gereği imkanlar dahilinde elimizden geleni yapıyoruz. Yani kimseden kalkıp da icazet alalım, izin alalım, yapabilir miyiz diyelim, böyle bir saçmalık yok. Hem suçlu hem güçlü psikolojisi ama bu işten bile kendine mazlum oynamak, kendine rantiye çıkarmak bilmiyorum. Aklı başında hiç kimse hangi partili olursa olsun bu saçmalığı kanmayacağına inanıyorum. Ailesinin ve kendisinin Atatürkçülüğünü anlatmasına gerek yoktu. Yani orada paylaşım, benim yaptığım paylaşım çok basit bir usul. Yani bir hata yapılmış, lütfen bu hatayı düzeltin dedi. Ama kendini günlerdir işte benim ailem şöyle Atatürkçü, benim ailem böyle Atatürkçü, oğlum şöyle işte ismini Ata koydum. Evet, ben ailesinin de kendisinin de zerre kadar Atatürkçülüğünden şüphem yok. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ama onun bu kendini anlatma çabasını da anlayabiliyorum. Çünkü yıllardır bu ülkede Atatürk kelimesi maalesef rozetini taktı ve o koltuğa oturdu partiyle alakalı. Atatürk demeyi kendine zor gelen bir cürüten geldiği için en tepeden en aşağıya kadar elinden gelen Gayreti gösteren insanların olduğu parti maalesef. Kendisi de o partiden geldiği için doğal olarak kendini ifade etmek zorunda kalıyor. Ben anlayabiliyorum onu. Çok zordur. Yani evet, bu ülke yıllardır 19 Mayıs'larda, 23 Nisan'larda, 10 Kasım'larda devletin en üst kademesinin kah hastalıktan, kah yurt dışı ziyaretlerinden belli başlı törenlerimizi iptal etme noktasına gelen bir cüruftan geldiği için kendine açıklama yapmaz gereği duyuyor. Ben onu anlıyorum ama bu kadar gerek yoktu. Normal arkadaşlar bir yanlışlık olmuştur veya bir personelin yanlışlığı olmuştur deyip bu konunun üzerinde çok fazla takılmadan geçebilirdik. Gecenin 11'inde telefonla taciz etmeler, işte sana yakışıyor mu demeler falan. Ben kendisine yakıştıramıyorum. Siz oraya o fotoğrafı asmayı yakıştırabiliyorsanız kendinize, benim bu paylaşımı yapmam yakışır yakışmaz o milletin takdiri. 24 oyla da seçildiğini unutmuş. Geri kalan insanların da varlığından bir haber olmuş. Nasıl böyle bir açıklama yaparsınız demeyi kendine hak görmüş. Ama dediğim gibi Sayın Başkanım, bize bu halk muhalefet görevi verdi. Biz de sonuna kadar bu görevi yapacağız. İşletmem benim eski belediyenin üstünde 30 yıldır aşağı yukarı orada kiracılık yapıyorum. Hiç bugüne kadar böyle bir skandal durumla karşı karşıya kalmamıştık. Yani bu ülkenin kurucusuna gereken önemi ondan önceki tüm belediye başkanları vermişti. İnşallah bundan sonra kendisi de bu yapılanlardan umarım ders alır. Sadece bir dakika asılı kaldığını ima etti Sayın Belediye Başkanımız telefonda. Bunun bir dakikasıyla bir saati, bir ömrü, bir günü hiçbir fark etmez. Önemli olan o hatayı nasıl düşürdü. Yani orada o personeli var mısın işten çıkarmaya gibi yaklaşıyorsunuz ama bu personelin önüne öncelikle ne verildi? Bunları as mı dedi yoksa büyük bayraklar vardı da bu arkadaşlar kasıtlı olarak küçük bayrak mı astılar? Yani hemen bu arkadaşları tutup da işten çıkaralım. Hayır, bu benim tarzım değil. Çünkü geçen yıl göreve geldiğimde ilk icraatlarından bir tanesi Ramazan ayında insanları işten çıkarmak. Yine aynı yere geliyoruz, aynı başa dönüyoruz. Bu bize yakışan bir durum değil. Bu Ramazan ayında ekmekle oynamak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama dediğim gibi bunların araştırılması lazım. Eğer bu arkadaşlarda bir kasıt varsa buyursun getirsin meclise, biz de İYİ Parti olarak gereğini yapalım. Ama dediğim gibi yargılamadan asmak bizim geleneklerimizde, bizim göreneklerimizde yok. Bir de Sayın AK Parti İlçe Başkanımız Gürcan Kılıç Beyefendi koronavirüsü nedeniyle çok fazla evde kal demeyi yanlış anlamışlar demiş ama yanılıyor kendileri. Biz bir kere kendisine de sorarsanız teyit edecektir. Ben telefonla arıyorum, soruyorum, yapabileceğimiz bir şey var mı diye soruyorum. Kısa sürede biz bu işi çok fazla reklamını yapmadan, kutsallık neticesinde insanların gözüne sokmadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Emin olsunlar, rahat olsunlar. Bizim parti binamızın önünde bayrağımız da vardır. Biz Atatürk'ü de, Müslümanlığı da, Yardımlaşmayı da gerektiği kadar, gerektiğinden hatta biraz daha fazla yapmasını da, sevmesini de, vermesini de bilen insanlar. Maskeyle ilgili birkaç görüş alışverişinde bulunduk. Muhtarlarımızın sıkıntılarını, ki burada muhtarlarımız çok önemli. Muhtarlarımızı izliyoruz. Oyun dışı bırakıyorsunuz. Oyun dışı derken görev dışı bırakmaya çalışıyorsunuz. Bana göre muhtarsız bir mücadele olmaz. Muhtarlarımız olmadan hiçbir şekilde Keşan'da siz bu pandemiyle ilgili bir başarı sağlayamazsınız. Çünkü mahalleyi en iyi bilen muhtardır ya. Yani siz muhtarınızı dirsek yaparak nasıl bir sonuç almayı düşünüyorsunuz? Maalesef duyuyorum, muhtarlarımızı maske dağıtmasından ziyade iktidar partimizin kadın kolları maske dağıttığını teyidi geliyor. Yani yarın öbür gün ikametgah lazım olduğu zaman kadın kollarınız vermeyecek siz o ikametgahları. Yine o muhtarlarımız götürecek o işleri.